Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, taksi candır. Sırasını bekliyor. Sırası gelen yolcusunu alıyor, gidiyor. Ve işlerin ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Bu kadar insan bu sırada bekliyor. İş alabilmek için, bir iş olsun alayım diye, görmüş olduğunuz gibi bu kadar insan, bu kadar emektar, emekçi arkadaşlarımız bekliyor sırada. İşler yok. İşleri korsanlar götürüyorlar. Kaç tane araç bekliyor. Ve bu araçlarda, bu arkadaşlarımız da bedel ödüyorlar durağa. Ve korsanlar bedel ödemeden gelip işlerini rahatlıkla alıp gidiyorlar. Taksiciler candır.